Herkese iyi geceler <laughs> arkadaşlar. Sıcak yatağımdan kalktım. Tabii sıcak gelişmeler var. Lorenzo Assignon artık Galatasaray'da. Bunun bilgisi öncelikle dış basında çıktı. Sonra buradan da yine birkaç kaynağıma onaylattım. Tabii farklı bilgiler de geldi. Sağ bekte başka alternatiflerle de görüşülüyor. Sol tarafta özellikle sıcak gelişme var. Tweetlerini attım. Orta sahada yine sıcak gelişmeler var. Bütün bunları hemen böyle baskın yayında anlatmak istiyorum. Gece gece sıcağı sıcağına, uykum da kaçtı zaten. Hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Mesajlarınızı da görüyorum. Çok uzun bir yayın olmayacak. Hemen böyle Twitter, WhatsApp ve telefonla almış olduğum özel haberleri sizlerle paylaşayım. İlk önce sağ tarafla başlayalım. Lorenzo Assignon Galatasaray'da. Assignon'la ilgili biliyorsunuz ben bir video paylaşmıştım. Oyuncunun artılarını eksilerini anlatmıştım. Özellikle de Marvin Senaya ile karşılaştırmıştık. Yani Okan Hoca'nın istediği ve Sacha Boey'a yakın bir profil. Yani ofansif katkı verebilen bir oyuncu. Savunmasının bence hala daha gelişmesi gerekiyor ama hücumda gayet yeterli bir futbolcu. Çizgiye inebiliyor. Ceza sahasına girişleri var. Pas kalitesi, şut kalitesi, kilit pas vesaire. Buralarda iyi bir isim arkadaşlar. Hayırlı olsun. 450 bin euro karşılığında Galatasaray kiraladı. Şimdi bu zaten sosyal medyada paylaşılıyor. Bu bilgi Ali Sami Yen Net'te, Sami Yen Haber, özür dilerim. Sami Yen Haber'de paylaştı. Evet, opsiyon yok. Opsiyonun olmaması tabii ki de bir sıkıntı, bir problem ama ne olursa olsun Galatasaray en azından sezon sonuna kadar sağ bekle ilgili bir problem yaşamayacak. Assignon orayı götürür. Hayırlı uğurlu olsun. Orada alternatif isimlerle de görüşülmüş. Bazı detaylar da geldi ama Okan Hoca'nın sonuç itibariyle en çok istediği isim Assignon'du. Assignon transferi gerçekleşti. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Peki bana gelen farklı bilgiler ne? Sol bek için ve orta saha için farklı bilgiler geldi. Bir kere Rıdvan Yılmaz transferinin ben artık yarın bitebileceğini düşünüyorum. Tabii Alper Şahin farklı paylaşımlar yapmış. Yani Alper Rangers sol bek problemini çözemediği için Rıdvan'ı satmayacağını düşünüyor. Rıdvan'ın gelmeyeceğini düşünüyor ama bugün bana gelen, yani yaklaşık bir 5-10 dakika önce WhatsApp'tan gelen bilgi Rıdvan Yılmaz transferinde de mutlu son çok yakın. Zaten dün sabah ben bunu paylaşmıştım arkadaşlar. Hatırlayacaksınız. Dün sabah yapmış olduğum yayında ve atmış olduğum tweetlerde Assignon ve Rıdvan'ın Galatasaray'da bitmeye çok yakın olduğunu söylemiştim. Rıdvan'la ilgili ben mutlu sona gayet yaklaştığımızı düşünüyorum. Yarın akşam saatlerinde de bu iş netleşir ve Rıdvan Yılmaz transferi bence gerçekleşir. Rıdvan'ı da zaten biliyoruz. Profil olarak biliyoruz. Peki burada benim duyum olarak aldığım alternatif isim kim? Onu da paylaşacağız. Sonrasında 10 numarada Galatasaray'ın görüştüğü ve açıkçası birinci tercih değildi ama bitirme noktasına gelmiş olduğu ismi açıklayacağız arkadaşlar. Hadi şu yayını likelayın. Gecenin bu saatinde 2:50 geçe ayakta olan arkadaşlar bir videoyu beğensinler. Yavaş yavaş sol bek ve orta saha için bana gelen özel bilgileri sizlerle paylaşayım, sizlerle aktarayım arkadaşlar. Evet, sol bek için Rıdvan Yılmaz birinci planda, esas oyuncu durumunda sözleşme yapmaya çok yaklaştık. Yarın akşam saatlerinde ben Rıdvan Yılmaz'ın da Rangers son anda biz plan değişikliğine gittik, biz satmaktan vazgeçtik demezse Galatasaray anlaşma noktasına gelmiş durumda. Rıdvan da hayırlı olsun. Rıdvan için şunu söyleyebilirim. <clears throat> Okan Hoca'nın en çok istediği sol bekti. Yerli olması, genç olması vesaire. Artı hücumda dribling yapabilen özelliklerini de biliyorsunuz zaten anlatmıştık. Birçok farklı yeteneğiyle Rıdvan Yılmaz da Okan Hoca'nın istediği bir oyuncuydu. Bu sezon 17 maç, 2 gol, 1 asistlik performansı vardı. Son dönemde de performansını yükseltmişti arkadaşlar. Rıdvan Yılmaz da şu an sol taraf için en güçlü aday. Ama oldu da Rıdvan'da aksilik çıktı. Peki B planındaki oyuncu kim? Hemen onu da ekrana getireyim. Yine konuştuğumuz bir isim aslında. Sevgili arkadaşlar, konuştuğumuz, bildiğimiz bir isim. Şöyle profili de ekrana gelsin. Icardi'nin vatandaşı Nicolas Tagliafico. Nicolas Tagliafico şu an Galatasaray'ın sol bek transferinde Rıdvan Yılmaz'ın alternatifi olarak düşünülen B planında tutulan isim. Galatasaray'ın Tagliafico ile de görüşmeleri, temasları devam etmekte. Rıdvan olacağına inanıyorum. Rıdvan'ın geleceğine inanıyorum ama gelmezse en güçlü aday, en sağlam adam aday, özür dilerim arkadaşlar, Nicolas Tagliafico. Daha önce konuştuğumuz bir oyuncu. 31 yaşında yaşı var. Buradaki bonservis bedeli <clears throat> sizi yanıltmasın. Lyon'un göndermek istediği bir isim. Yani Lyon onunla çok devam etmek istemiyor. Burada görüyorsunuz orta sahanın solunda şurada kanat bek olarak da oynamışlığı var. Sol bek, sol stoper ama ideal bir sol bek diyebiliriz Tagliafico için. Tecrübeli bir oyuncu. Yani savunmada çok sıkıntı yaratmaz. Hücumda tecrübesiyle iş yapar. Açıkçası tabii daha genç olmasını tercih ederiz. Daha genç bir oyuncu gelsin. Hepimiz isteriz. Ama olmuyorsa Tagliafico da tecrübesiyle Galatasaray için olabilecek bir isim. 17 maç, 1 gol, 1 asistlik bir performansı var. Dediğim gibi Olimpik Lyon takımı zaten onun performansından çok memnun değil. Bu nedenle Tagliafico Galatasaray forması giyebilecek noktada. Rıdvan Yılmaz olmazsa Tagliafico. Bunlar çok sağlam kaynaklardan gelen bilgiler arkadaşlar. Assignon ilk olarak tam ben yazacaktım, bir baktım dış basın yazmış. Samian Haber falan onaylamış. Eyvallah. Bunları zaten bu Assignon haberini zaten Twitter'da gördünüz. Ama Rıdvan Yılmaz'ın bitmek üzere olduğu, o olmazsa onda pürüz çıkarsa Tagliafico'nun birinci aday olduğu bilgisini buradan hemen sizlere aktarmak istiyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Griezmann'la ilgili bilgim yok. Yani Galatasaray'a geleceğini de zannetmiyorum. Şu an Cedric Bakambu'nun durumu tam anlamıyla belirlenmiş değil. Santrafor yani hücum oyuncusu almak için açıkçası Bakambu'nun durumunun netleşmesi lazım. Sorularınızı görüyorum. Dybala konuşalım. Dybala ile ilgili de ben yine 10 numara transferi veya 8-10 numara transferinde size özel bir ismi vereceğim. Evet, Ray Ray canlı. Canlı canlı yayındayız şu an. Berkay Yılmaz açıkçası şu saatten sonra Rıdvan geldikten sonra çok gelmez. Nicolas Tagliafico Galatasaray'ın gündemindeki isim. Eğer Rıdvan Yılmaz olmazsa Tagliafico'yu bekleyelim. Açıkçası benim de hani çok hani tercih ettiğim bir isim olur mu? Birinci planda tutar mıyım? Tutmam ama bonservis ödemeden kiralık bir şekilde gelecek. Bu şartlarıyla, tecrübesiyle, kalitesiyle en azından yarım sezonda Galatasaray'ın sol tarafta işini görebilecek bir oyuncu. Bunu da belirtmiş olalım.
Assignon'u konuştuk. Assignon artık Galatasaray'da, hayırlı olsun. Umarım iyi oynar ve gelecek sezonda biz uygun koşullarda bonservisini alırız. Sol tarafta Rıdvan Yılmaz bitmek üzere, Tagliafico yine alternatifi durumunda. Peki orta sahaya kim gelecek? Orta sahayla ilgili A planında Dybala var. Evet, Dybala, fakat Dybala ile ilgili Erden Timur yapmış olduğu görüşmelerden herhangi bir olumlu, pozitif dönüş alabilmiş değil. Oysa ki artık Dybala Galatasaray'a gelebilecek noktada bir oyuncu. Yani Roma'da mutsuz. Ve şunu çok net bir şekilde biliyorum. Yine kaynağıma ve hatta kaynaklarıma diyeyim bu noktada. Kaynaklarıma güvenerek söyleyeyim. Erden Timur'un nasıl ki geçmişte bir İlkay Gündoğan hayali vardı. Firmino, Hakim Ziyech vardı. Onu gerçekleştirdi. Aynı şekilde şunu çok net bir şekilde ifade etmek isterim ki Erden Timur'un orta sahada kadroya katmak istediği isimlerden biri Dybala, Paulo Dybala için, fakat Galatasaray'a çok olumlu bir geri dönüş olabilmiş değil. Olumlu bir geri dönüş yok arkadaşlar. Alternatif isimlerden birisinin Ludovic Blas olduğu söyleniyor. Evet, doğru. Bana gelen mesajda da var. Fakat Blas için de çok yüksek bir para istenmiş. Abi kim kaldı? Twitter'da beni takip edenler muhtemelen oyuncuyu biliyorlar kim olduğunu. Ama sizlere aktarayım. Benim duyduğum Galatasaray'ın bitirme noktasına geldiği orta saha. Hemen şöyle bir ekrana da gelelim. Carlos Soler. An itibariyle Carlos Soler Galatasaray'ın orta sahada en güçlü adayı noktasına geldi. Paris Saint-Germain oyuncunun satışına sıcak bakıyor Carlos Soler'in. Bu tabii Twitter'dan geldi bu bilgi. Sizlerin de sevdiği bir hesaptan geldi. Evet, Soler, Ahmet, Carlos Soler. Paris Saint-Germain bu oyuncunun satışına sıcak bakıyor. Bu oyuncunun Galatasaray'a gelmesine sıcak bakıyor. Şu an Soler'i ikna etmek için Soler'le işte o parasal pazarlıklar, sözleşme detayları vesaire, bunu ikna etmek için görüşmeler başlamış durumda. Şu an Galatasaray'ın orta sahadaki en güçlü adayı Carlos Soler arkadaşlar. 27 yaşında 8 numara pozisyonda oynuyor. Ofansif yetenekleri olan bir isim sevgili arkadaşlar. 8-10 numara ve sağ kanat olarak yazılmış.
İspanyol bir oyuncu, 1.80 boyunda. Bununla ilgili daha önce de bir video paylaşmıştım. Sizlere aktarmıştım Carlos Soler'le ilgili. O videoyu da mutlaka seyredin. Bu sezon 18 maçta 1 gol 4 asistlik bir performans ortaya koymuş durumda Carlos Soler. Ve tekrar edelim, orta sahada şu an Galatasaray'ın ilgilendiği, bitirme noktasına geldiği en güçlü isim Carlos Soler arkadaşlar. Ludovic Blas yüksek bir para istiyor. Dybala ile ilgili olumlu bir geri dönüş yok. Kamada, Pasalic, bunların da ciddi bonservis bedelleri var. Galatasaray Carlos Soler'i kadrosuna katmaya yakın. Yine kiralık olacak ama satın alma opsiyonu olacak mı onu bilmiyorum. O detaya hakim değilim. Carlos Soler şu an Galatasaray'ın gündemindeki isimlerden biri. Carlos Soler'in de orta sahada artık ön plana çıktığını söyleyelim. Soler de olmazsa maalesef orta saha transferi 2 Şubat sonrasına kalacak ve Premier Lig'den bir oyuncu gelecek arkadaşlar. Yani 2 Şubat sonrası o oyuncu hala da takım bulamamışsa Premier Lig'den bir orta saha transferi yapmayı planlıyor Galatasaray yönetimi. Carlos Soler'i de ikna edemedik, alamadık ve artık 3 Şubat oldu. Sağ beki aldık, sol beki aldık. İşte Rıdvan veya Tagliafico geldi. Assignon'u zaten aldık. Ondan sonra Soler'i ikna edemedik. Panik yapmaya gerek yok deniliyor. Avrupa'da kullanamayacaksın ama ligde kullanabileceksin. Premier Lig'den bazı isimlerle görüşülüyor. Yine Premier Lig'den kaliteli bir orta sahayı Galatasaray 8-10 numara veya işte direkt 10 numarada olabilir. Bir ismi Galatasaray kadrosuna katmaya çalışacak. Bir de böyle bir bilgi var. Evet. Carlos Soler orta sahada şu an Galatasaray için en güçlü aday, en sağlam aday diyebiliriz. Çok uzun bir yayın yapmayayım gecenin bu saatinde. Normalde ben böyle plansız baskın yayın yapmayı sevmiyorum ama bu sıcak gelişmeleri de WhatsApp, Twitter DM ve telefonla almış olduğum bu sıcak gelişmeleri de sizlerle paylaşmak istedim. Yani ekstra bu yayında ne var arkadaşlar? Assignon'u zaten Twitter'dan öğrenmiştiniz ama Rıdvan Yılmaz bitmek üzere. Alternatifi Tagliafico. Bu bilgiyi paylaşmış oldum. Artı 10 numara pozisyonunda da, yani orta saha diyelim, 10 numara demeyelim. 8-10 numara pozisyonunda da Carlos Soler, Paris Saint-Germain'in oyuncusu ön plana çıktı. Bunu da belirtmiş olalım. Tabii başka detaylar da var. Yani işte Marsilya'daki çocuk Galatasaray'a gelmek istememiş. Onu söyleyelim. Klaus muydu?
O Galatasaray'a gelmek istememiş. Yine Ludovic Blas'la ilgili 15 milyon eurodan aşağı inmiyor. Paulo Dybala için Erden Timur girişimlerde bulunmuş ama olumlu bir geri dönüş olmamış. Bunlar da böyle haberlerin detayları arkadaşlar. Ama olumlu gelişmeler var. Çok şükür Assignon Galatasaray'a evet dedi. Kiralık gelecek ama yapacak bir şey yok. İnşallah gelecek sezon iyi oynar. Bonservisini de alırız. Rıdvan Yılmaz Okan Buruk'un çok istediği bir oyuncuydu. Okan Hoca bu transferde mutlu sona yakın. Rıdvan olmazsa Tagliafico ve Carlos Soler hamleleri gelmek üzere. Bunu da belirtmiş olalım. Evet dostlar, yayını izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şöyle emeğime saygı duyuyorsanız, destek olmak istiyorsanız lütfen yayını beğenin arkadaşlar. Sabah kalkanlara da sürpriz olsun. Şimdi bu yayına güzel bir kapak ve başlık da atacağım. Detaylı bir şekilde transferleri duyurmuş olduk. Hepinize iyi geceler diliyorum. Yarın saat 13'te bir yayınım olacak. 13'teki yayında daha detaylı, daha güzel bir şekilde sizlere aktarırım arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.